Arkadaşlar hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz.
Merhaba. <laughs> Empty. Uh, congratulations to my team. They, they were very good today. We stick to the tactical plan. Uh, maybe in the first half uh, we didn't press uh, very well, and uh, we have uh, maybe some problems. But uh, uh, end of the first half we scored the goal. We agree in the half time that um, we will uh, play defense differently, and uh, because Başakşehir will try to uh, take more risk, and uh, they will behind his back, they will let a lot of space, so we use that, and uh, we scored another two goals. And uh, I'm just, uh, I'm not satisfied with conceded goal, because we need uh, good uh, goal difference, because every goal is very important. But on the end of the day, we, we took three points, and this is most important.
Öncelikli olarak e, bugünkü performansından ve galibiyetinden dolayı takımımı kutluyordum, kutluyorum. E, bugün çok iyi bir mücadele sergiledik. E, taktiksel olarak plana sadık kaldık. E, pres anlamında ilk yarıda tam istediğimiz gibi e, değildi presimiz. E, bu konuda çok iyi değildik. Ama ilk yarının sonlarına doğru golü bulup e, içeri girdik. E, soyunma odasında da e, presle alakalı olarak, savunma duruşumuzla alakalı olarak bazı e, değişikliklere gittik. E, ikinci yarı e, Başakşehir'in daha fazla risk alacağını biliyorduk ki e, o şekilde oldu. Rakip üzerimize daha fazla geldi ve dolayısıyla arkada alanlar bıraktılar. E, biz de bu alanları değerlendirerek iki, iki gol attık. E, daha da fazlasını e, atabilirdik. E, şunu söylemek istiyorum. E, maçın sonlarına doğru yediğimiz golden dolayı aslına bakarsanız hani mutlu olmadım, beni bu tatmin etmedi. E, çünkü e, her golün e, önemi var, averaj anlamında da önemi var. Ama günün sonunda üç puan alıyoruz ki bu en önemli olan şey.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Seriye bağlamamız gerektiğini söylüyoruz, konuşuyoruz. Buna göre hazırlanıyoruz. Ama aynı haftada iki maç arasında geceyle gündüz kadar inanılmaz dalgalı performanslar bizi açıkçası büyük e, hayal kırıklığına uğratıyor. E, bu şartlarda e, bu istikrarsız performans, bu dalgalı performansla hedeflerimize ulaşmamız çok zor. Bunun çok net farkındayız. Oyuncularımın da bu e, durumun farkına varması gerektiğini düşünüyorum. Bugün çoğu oyuncum kendi kapasitesinin e, altında kaldı. Özellikle özgüven olarak, cesaret olarak bu kadar ürkek oynamamıza, Anlam veremedim açıkçası. Aslında maça ilk yirmi dakika çok iyi başladık. İstediğimiz her şeyi e, çok rahat yaptık. Üçüncü bölgeye topu çok rahat getirdik. Bir korner pozisyonumuz, bir de Yusuf'un şutu, Figueiredo'nun e, buluştuğu toplar. Ama çok daha etkili olabilirdik. Çok keskin hücumlar edemedik açıkçası. Rakip de, rakibe sadece iki korner pozisyonu ön direkte aynı vuruşu imkanı verdik. Devre böyle bitecekken e, özellikle geriden oyun kurarken savunma oyuncularımızın e, yapmış olduğu tercih hataları bence yirminci otuzuncu dakikadan sonra rakibi maçın içine çeken etkenlerden bir tanesiydi. Erken bir merkeze pas, erken bir zorlama, e, bağlantı oyunun oluşmadığı bir durumda erken e, merkeze oynama isteği, yanlış bir pas. kırk dördüncü dakikada geçiş yedik ve golü yedik. E, maalesef bu senaryoyu tamamen tersine değiştirdi. E, ikinci yarıda da daha ümitli başlamak istiyorduk açıkçası ama e, ilk yarının sonunda bitirdiğimiz yerden devam ettik açıkçası. Piontek'le yakaladığımız bir gol pozisyonu var. E, üç beş ikiye döndükten sonra onu değerlendiremedik. Sonrasında da geçişlerden e, iki tane gol yedik ve e, maçı kaybettik. E, dediğim gibi bu dalgalı performanslarla, bu istati-, istikrarsızlıklarla, istikrarsızlıkla e, hedeflerimize ulaşmamız çok zor. Her şeyin oluşturulmaya, sağlıklı bir şekilde önümüze konmaya çalışıldığı bir ortamda e, bizim bu imkanları çok daha iyi kullanmamız gerekiyordu. Ama maalesef bugün bir kere daha sezonun büyük bölümünde veya önemli maçlarda olduğu gibi elimizin tersiyle bunu ittik. Şapkamızı önümüze koymamız gerekiyor. Ee, hem oyuncu tercihi anlamında, hem belki oyun anlamında veya e, başka kararlar anlamında cesur kararlar, sağlam kararlar almamızın gerektiği bir hafta içi yaşayabiliriz. Ee, önümüzde yine her zaman olduğu gibi bir deplasman maçından sonra için, içeride oynayacağımız çok e, kritik bir Trabzonspor maçı var. O maça mümkün olduğunca en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
Soru var mı arkadaşlar?
Teşekkürler.